Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Enes arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta gördüğünüz gibi bugün ne yapacağız? Bugün tabii ki de Sıfırdan serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bayağıdır Sıfırdan serisinin e, bölümleri gelmiyordu çünkü tatildeydim bildiğiniz üzere. Ve son olarak bir tane video atmıştım, Çark bir yönümü yönetiyor diye. Onun ardından Sıfırdan serisinin bölümü geleceğini size belirtmiştim. Sıfırdan serisinin bölümünü şimdi çekiyorum ve bugün yayınlayacağım. Geçen yayın açmıştık. Yayında da bir şeyler anlatmıştım hatta, biliyorsunuz yayına gelenler varsa aranızda onlar tabii ki biliyordur. Olmayanlar için de tekrardan, bu videoyu izleyenler için de tekrardan anlatayım. Bu şekilde bir yer aldım. Bu şekilde bir yerin e, böyle bir build'i var yani. Gerçekten güzel ve ucuza aldık. E, izleyicimiz sağ olsun iki milyona bıraktı bize. Burası bu şekilde arkadaşlar. Buradan aşağı indiğimiz zaman aşağıda bize normal ocak odamız <laughs> karşılıyor. Burada ocağımız falan var. Aşağı indiğimizde yirmi beş claim'lik bir farm karşılıyor, hibrit farmı. İki köşe. Artı olarak da burayı kazdığımız zaman şuradaki taşları kırk dokuza yükseltebileceğiz. Bizim amacımız bugün değil ama yayınlarda mayınlarda bu taşları kırıp buraya farm yapacağız. kırk dokuz yapacağız burayı. Şu anda yirmi beş claim yapılı. Burayı kırk dokuz yapacağız ve burayı kullanacağız. Bugünkü konumuz sadece bu değil. Ee, tabii ki de para kasma videosu olacağı için, sıfırdan serisi olduğu için para kasacağız. Paramızı bu sefer nasıl kasacağız? İşte maden değil veya nedir değil veya odun toplama gibi şeyler yapmayacağım bugün. Bugün titanyum yapıp satacağız. Titanyum yapıp satmada büyük kar var bu arada. Onu da size şimdi birazdan göstereceğim. Ama birazını kendimiz toplayacağız. Birazını satın alacağız. Yetmezse eğer falan diye. Bu şekilde yapacağız. Mesela zümrüt e, satın alacağız. Çünkü zümrüt bulmak gerçekten şu anda zor bir şey. Ekstremistlerin hepsi toplanmış bir şekilde oldu. Çünkü teramız olsaydı bu hesapta tera ile giderdik. Tera'da yapardık madenimizi ve teradan zümrütlerimizi çıkartırdık. Ama şu anda teramız bu hesapta bulunmamakta. Onun dışında hiçbir sorun yok. Şimdi geçen yayında dün yani bunları toplamıştım. Artı olarak enişti falan toplamıştım. E, enişti diyorum, altın toplayıp enişti yapmıştım. Eniştileri falan şu anda tüccara koydum ve bunları koymadım. Çünkü elmas bize lazım olacak titanyum yapmakta. O yüzden onları satmayacağım. E, şimdi şunu şuraya atalım. Artı olarak da bir spam çekelim. Spam çektikten sonra yemek alalım. Fenerimizi kuralım ve hemen giriş yapalım ve madene ve demir toplayalım. Çünkü demir gerçekten titanyum için yapmak için çok lazım olan bir şey. Artı olarak da zümrüt zaten satın alacağız. Onun dışında da e, bir şey yok yani, elmasımız zaten var. Şimdi bir yemek alacaktık. Yemeğimizi alalım. Ateş direncimiz chestimizde var. Chest'ten ateş direnci kullanırız. Tamam, yemeğimizi aldık arkadaşlar. Yemeğimizi aldıktan sonra bu şekilde gidelim bakalım. Ee, nerede yapalım madeni? Velena'da yapmak istiyorum ben. Velena'da hemen madenimize girelim ve madenimize demirlerimizi toplayalım. Elmas melmas bulursak tabii ki de alacağız yani. Burada bırakır mıyım ben elması? Şimdi yavaştan şuradan direkt girelim arkadaşlar. Demir toplayacağımız için normal dünyada yapıyorum. Onun dışında normal dünyada yapmam.
Siz de eğer ki demir bulduk mesela. Demir gerçekten fazla çıkacak ve gerçekten bize lazım olan bir şey. Buradan aşağı doğru gireceğiz. Aşağı doğru girdikten sonra hemen halledeceğiz arkadaşlar. Tamam, şöyle aşağı doğru girelim arkadaşlar. Aşağı doğru girdiğimizde dokuzuncu kata ineceğiz derken toplanmış mı Ayşef? Tabii ki de toplanmış. Toplanmaz mı? Aşağı doğru şuradan devam edelim. Fenerimizi kuralım aşağıdan sonra. Direkt on birinci kata kuracağım feneri. Şöyle onuncu kata. Tamam. bir, iki, üç, dört. Bu arada fener kurmayı bilmeyenleri de anlatayım arkadaşlar. Buradan aşağı doğru girdiğimiz zaman, e, direkt aşağı doğru girdikten sonra dört blok bu tarafa, dört blok bu tarafa, dört blok bu tarafa, dört blok bu tarafa diye açıyoruz. Mesela bir, iki, üç, dört açtık. bir, iki, üç, dört açtık. bir, iki, üç, dört açtık. Sonra bunun etrafını kırıyoruz arkadaşlar. Buraları hızlandırayım arkadaşlar. Demir blokları döşedikten sonra, buraları temizledikten sonra falan tekrardan geleyim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Daha yeni bilinmez, bilinmeyen gamer, e, kastı. E, demir memir kasmış. Onları bana attı. Ve zaten onunla beraber şimdi şu an kasıldığımız için bana vermek istedi ve bana verdi. Siz de eğer ki arkadaşınız varsa böyle arkadaşınızla girip kasılabilirsiniz zaten. Demir toplayacaksınız. Yapacağınız bir şey yok. Şimdi biz de demirleri toplayacağız hepsini. Şimdi bu kadar yeterli. Bir de şurayı şu şekilde açarsak bence okey diye düşünüyorum. Şimdi bunları falan attı arkadaşlar. Kasmıştı. Şimdi chestimizden alalım. Fenerimizi buraya bir kuralım hemen. bir, iki, üç, dört. dört blok çıkıyorsunuz. Sonra yanlarından bu şekil yapıyorsunuz arkadaşlar. dört blok daha. Ardından feneri buraya kurmanız gerekiyor. Ama daha hemen kurmayın. Çünkü bittikten sonra kursanız daha iyi olur. Şunun etrafını şöyle açtık. Daha sonra şu şekil üç blokluk kapatıyorsunuz etrafını da aynı şekilde. Daha sonrasında bunları piramit şekline getirerek fenerimizi kuruyoruz. Ya bu şekil kolay yani fener kurmak. Artı olarak da bu para kasma taktiği gerçekten çok iyi para kasma taktiği. Time yapıp satmak. Direkt demirleri siz toplamasanız, satın alsanız bile gerçekten karlı oluyorsunuz. Bir tane zümrüte yedi sekiz K para veriyorsunuz. Ee, yedi sekiz K'yı yapıyorsunuz on beş K. Öyle düşünün. Bir tanesinden sadece bu arada. Gerçekten bu güzel para kasma taktiği. Bunu da uygulayabilirsiniz yani. Tamam, şimdi fenerimizi kuruyoruz arkadaşlar. Fenerimizi kurmamız için, e, elmasımız var. Elmasımızı kullanalım hemen bir tane. Şöyle acele iki basalım. Tamam, acele ikimizi bastık. Şimdi okeyiz. onuncu kata giriyoruz arkadaşlar. onuncu kattan kazmaya başlıyoruz. Demir toplayacağız. Demirlerimizi alacağız. Demirler mesela çıkmaya başladı. Çok güzel demir bulacağız gibi geliyor buradan. Gerçekten demirler lazım olan bir şeyler. Altın da bulduk. Altınları da alalım. Elmasları, altınları, altınları hepsini alacağız arkadaşlar. Şimdi ben videoyu hızlandırayım. Burada siz hızlı bir şekilde izleyin. Tekrardan burayı dümdüz yaptıktan sonra tekrardan gelelim arkadaşlar.
Evet tamam arkadaşlar. Şimdi biraz topladık. Ee, feneri toplayalım. Feneri topladıktan sonra Flador'a gidip bunları ısıttık. Tekrardan geleceğiz tekrardan Velena'ya buraya. Burada tabii ki de titanyumumuzu yapacağız. Çünkü titanyum yapmak için biliyorsunuz ki kovayla lav gerekiyor. Lav toplayacağız buradan. Lavla beraber titanyumlarımızı yapacağız ve satacağız. Ve size ne kadar kar ettiğimizi size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu toplayalım. Ondan sonra gidelim. Ee, Flador'a. Flador'da ısıttıktan sonra tekrardan buraya geldiğimde videoyu tekrardan başlatayım arkadaşlar. Tekrardan geldik arkadaşlar. Flador'dayız. Burada şimdi demirlerimizi ısıtacağız. Daha sonrasında demirleri ısıttıktan sonra sistem yapmak için biraz ile kova yapıp kova yaptıktan sonra tabii ki de Flador'a tekrardan geri gideceğiz. Orada şöyle altınlarımız da var. Altınlarımızı da şey yapalım ve topladığımız elmasları da şu şekilde buraya koyalım. yirmi sekiz tanesi artacak büyük ihtimalle. Bunu da satarız direkt. Demirlerimizi şimdi yavaştan şöyle koymaya başlayalım. Tamamdır. Demirlerimiz ısınıyor arkadaşlar. Demirlerimiz ısındıktan sonra tekrardan bakacağız. Ee, şimdi altınlarımızı buraya koyalım. Demirlerimiz zaten üstümüzde olsun. Bu otuz beş taneyle hatta şu crafting table'ı alayım ben. Bunu da götürelim şeye. Tamam. Crafting table'a götürüp orada da kova da yaparız bununla. Şimdi gideceğiz. Sen burada dursana bilinmeyen gamer. Bunlar ısınsın, ben bir spam çekeyim. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ee, size ne kadar kar yapacağımızı size göstereceğim. Ve gerçekten karın karını yapmış olacağız. Ve e, gerçekten çok karlı bir para kasma yöntemi bu. Maden yüz guard vay. Şimdi geldik arkadaşlar. Şimdi bizim alacağımız tabii ki de zümrüt. Zümrüt yedi buçuk K. Tamam mı? Tanesi yedi buçuk K. Bunu aldık. yedi buçuk K gitti. Daha sonrasında alacağımız hiçbir şey yok. Çünkü demirleri kastık. Elmasımız zaten var. Ee, bu kadar. Ve zaten kova yapacağız. Lav alacağız. yedi buçuk K'yı yapıyoruz biz. on beş K. Yani ne kadar kar yapıyoruz? Bir tanesinden yedi K gibi bir karımız oluyor. Yani gerçekten çok karlı. Züm-, zümrütleri de eğer ki kasabilirseniz siz kasabilirsiniz. Ekstremist bulursunuz girinmeyen. Onları da kasabilirsiniz yani. Şimdi Biz buradan geleceğiz, zümrüt alacağız. Biz tek zümrüt alsak yeterli. on üç tane burada varmış. Şimdi altmış bir tane zümrüt alabildim. yedi K'mızda paramız var değil mi? yedi K. Ne kadar paramız var? dört yüz küsür bir paramız vardı diye hatırlıyorum. dört yüz küsürümüz vardı. Şimdi tekrardan Flador'a gidelim. altmış bir tane zümrütümüz var. altmış bir tane zümrütü toplam altmış bir tane titanyum yapacağız. altmış bir tane titanyum yaptıktan sonra büyük ihtimalle bize bir sekiz yüz elli dokuz yüz K gibi bir para gelecek ve iki katına katlamış olacağız. Bu şekilde paramızı katlayacağız arkadaşlar. Şimdi zümrütü de şöyle şunun buraya koyalım arkadaşlar. Burada dursun zümrütümüz. Aynı şekilde bunları da koyalım. Tamam. Şimdi demirlerimiz ısınsın. Demirlerimiz ısındıktan sonra, e, demirleri toplayayım. Ondan sonra geçtikten sonra tekrardan geleyim arkadaşlar. Tekrardan geldik arkadaşlar. Şimdi ısıttık. E, zümrütümüz var. Elmasımız var. Demirlerimiz var. Kova yaptım sekiz tane. Bir tane titanyum zaten geçen <laughs> yayında kasmıştım biliyorsunuz. Bir tane çıkmıştı titanyum. Bayağı bir sövmüştüm de. Şimdi geldik arkadaşlar Velena'ya. Velena'ya neden tekrardan bir daha geldik diyeceksiniz. Titanyum yapmak için biliyorsunuz ki lav ihtiyacımız var. Lav ihtiyacımızı buradan karşılayacağız. Şimdi buradan karşılayacağımız için şuraya şu şekilde bir crafting table'ımızı koyuyoruz. Daha sonrasında lavımızla toplayalım şöyle lavımızı. Tamam. on üç yetmiş dokuz. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, bir demir bloklarımızı bir yapalım. Şunları şu şekilde ayıracağız ama yetmeyecek büyük ihtimal demirler. Demir almamız ihtiyacımız olacak. Şunu buraya mı koyuyorduk? Öyle yapıyorduk. Bunu buraya koyuyorduk. Daha sonrasında şurayı da şu şekilde mi yapıyorduk? Aynen öyle. Gördüğünüz gibi titanyum yapmış olduk arkadaşlar bu şekilde. Bir tane yaptık. Daha sonrasında bir tane daha yaptık. Bir tane daha yaptık. Evet, tekrardan geldik arkadaşlar. Şu anda altmış iki tane titanyumumuz bulunmakta gördüğünüz gibi. altmış iki tane titanyum yapmış bulunmaktayız. Çünkü zaten bir tane vardı. altmış bir tane de zümrütümüz vardı. altmış bir tane zümrütün hepsini titanyum yaptım ve altmış iki tane titanyumumuz bulunmakta. Şimdi spamla gidiyoruz ve ne kadar para geleceğine bakacağız. Toplam ne kadar harcadık? dört yüz K gibi bir şey harcadık sadece bizim cebimizden çıkan. Geri kalanlarını kasmıştık bildiğiniz üzere. Şimdi altmış iki tane titanyumu sattığımız zaman bize ne kadar para geleceğini göreceğiz. Şimdi geldik. Titanyum dedik. on beş bin yedi yüz seksene koyuyorum. on beş bin yedi yüz seksen. on beş bin yedi yüz seksen. Hepsi diyoruz. Şimdi koyduk. Ne kadar para gelecek? dokuz yüz yetmiş sekiz K para gelecek. Ne kadar harcamıştık? dört yüz K harcamıştık. Yani toplam üç yüz elli hatta dört yüz K gibi bir kar. Hatta dört yüz elli beş yüz K gibi bir kar. Gerçekten güzel, e, para katladık şu anda. Gerçekten kaliteli para katladık. Bu şekil bu taktiği de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ve, e, bunlar satılsın. Farmı yayınlarda yapmaya başlayacağız. Yayınlarda farmımızı yapacağız yani. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.